Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız arkadaşlar. Minecraft arkadaşlar benim yeni bir haritam var. Kendim yaptım, kendim kendime ağaç ev yaptım. Şimdi arkadaşlar onu göstereceğim. Ve kendime şimdi klasik bir ev yapacağım. Klasik bir ev ama çok yorgunum. Bayaktan beri bu evi yapmaya çalışıyorum ya. Arkadaşlar. Ve arkadaşlar yeni bir Yeni bir oyun daha buldum. Ee, bu oyunda arkadaşlar dünyayı yok etme oyunu. Bu oyunda arkadaşlar videosunu çekeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar bir tane de oyun daha var. Burada hayır, gerçek hayat e, oyunu. Bunu da oynayıp sizinle birlikte e, bakacağız. Açılıyor arkadaşlar, açılıyor. Bu da bir saat açılıyor ya.
Ne eləyim, nə elədiyimi bilmir ki.
Açılınca arkadaşlar, arkadaşlar açılınca ben size diyelim. Arkadaşlar açıldı. Arkadaşlar açıldı oyun. Yatağım falan filan var. Pasta, büyülü zırh. Şurada yemeklerim var arkadaşlar.
Ananı avradını.
Mesela böyle yemeklerim var arkadaşlar. Şurada köpeğim var. Adı Bulut. Bulut. Bana bak oğlum. Bulut. Görsemiyor ya. Tamam. Okum. Ananı. Lan. He tamam arkadaşlar. Okum arkadaşlar ateş oku ve infinitely. Mızrağım geri kaydıyor yani arkadaşlar, mesela mızrağı attım şuraya. Yeniden bana geliyor. Ee, kılıcımın on üç damage var arkadaşlar. Şu arkadaşlar şöyle bir balkonum var. Büyük bir balkon arkadaşlar. Balkon çok büyük. Balkon arkadaşlar böyle çok büyük bir balkonum var arkadaşlar. Ev düzeltmeyeceğim ya. Ve şurada merdivenle yukarı çıkıyoruz arkadaşlar. Merdiven. Şimdi arkadaşlar ben buraya bir oturma yeri yapacağım. Yani arkadaşlar oturacağız falan filan yapacağız. İnsanlar için. Şimdi bana bir e, lazım.
Ananı avradını.
Arkadaşlar şurada üç tane lan. Sen ne ara geldin?
Bu yaşıl yere koymalıyım. İki saatte ne eləyəcəyim?
Sus para verin. Sus, sus. Burada çekelim. Arkadaşlar şimdi bir, iki, üç tane arkadaşlar şuraya koyuyorum. Bir tane şuraya böyle. Lan oğlum sesini azalt. Mal.
Evet bak. Arkadaşlar.
Hı. Arkadaşlar.
Gitmek ya.
Lan neden neden? Tamam ya, böyle olsun. Ne olacak?
Ma bok gibi oldun kız.
<laughs>
Bir şeyin de hoşuna geldi. Le. Nazit kızı, oğraş kızı, götmeçi.
Ar
Ustu git.
Benim arkadaşım Şahbala, yani kuzenim, çok sövüştürür arkadaşlar. Tamam ya, ben de bunun gibi arkadaşlar demeye başladım ya.
Ne yapıyorsun lan? Her yeri burayı da
Sus lan.
her yer boyanacak. Ben gideyim.
Arkadaşlar şimdi ben buraları böyle yapıyorum. Seni şöyle şuraya koyabiliriz.
Aha, her yeri boyadım. Param ver lan.
Today we're rating the top five worst heroes and superheroes.
Of ya arkadaşlar. Ne oluyor ya? Neden bunlar hepsi benim başıma geliyor? Şunu şöyle yapacağım. Şunu şöyle yapacağım. Şunu da şöyle yapacağım ya. Şimdi ben buraya şunları götüreyim. Crafting table diyecektim. Az kalsın ki. Şunu şöyle koyalım. Tamam arkadaşlar. Video biraz uzun çekti ama. Şurada oturuyorlar arkadaşlar. Şuradan çıkıyorlar. Buraya yapışıyorlar. Tamam arkadaşlar. Görüşene dek hoşça kalın ve bay bay.